Bu doğrultuda 5. seviye servis yöneticileri, işletmenin yiyecek içecek politikalarını hazırlayan, yiyecek ve içecek bölümüne bağlı mutfak, bulaşıkhane, servis ve bar arasındaki koordinasyonun sağlanmasından, tüm personelin koordinasyonunu bölümde verilen tüm hizmetlerin işletme kurallarına uygun olarak verilmesinden sorumlu kişilerdir. Dördüncü seviye servis görevlileri, restoran ve barlardaki koordinasyonun sağlanmasından ve bölüm içi aktivitelerin yürütülmesinden sorumlu kişilerdir. Üçüncü seviye servis görevlileri, servis alanlarının her türlü temizlik ve düzeninin sağlanmasından ve servis esnasında misafiri karşılamadan uğurlamaya kadar geçen tüm süreçten sorumludur. İkinci seviye servis görevlileri ise servis alanlarının her türlü temizlik ve düzeninden sorumlu olan, servis sırasında üstlerine yardım eden ve salonla mutfak arasındaki bağlantıyı sağlayan, köprü oluşturan görevlilerdir. Dördüncü seviye bar görevlileri, alkollü ve alkolsüz sıcak ve soğuk içeceklerin ve atıştırmalık yiyeceklerin hazırlanmasından, sunulmasından, barın düzeninden ve temizliğinden sorumludurlar. Bar komileri, barın servise hazırlanmasından, temizliğinden ve üstlerinin vereceği tüm görevlerin yerine getirilmesinden sorumludurlar. Otelde yapılacak tüm ziyafet, davet, toplantı ve kongrelere yönelik hizmetleri ise Ziyafet Banket Müdürü koordine etmektedir.